Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda R F dört yüz otuz üç M H Z modülümüzü kullanarak bir haberleşme yapacağız. Verici kartımla alıcı kartımı haberleştireceğim. Burada arkadaşlar modülümün verici parçasını buraya takıyorum. Alıcı parçasını da mavi karta takıyorum. Kendi yerlerini görebilirsiniz üzerine incelediğinizde. Ayrıca arkadaşlar mavi kart üzerinde kullanacağımız malzemelerin dip switchlerini açıyoruz. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi bu projemizde ne yapacağız? bir. Joystick'imizi ileri, geri, sağ, sol olarak hareket ettireceğim. Bunu da mavi kartta ekran üzerine yazdıracağım. iki. Buton üçümü kullanarak buradaki ledimi kontrol edeceğim. üç. Buton dördü kullanarak da buradaki L D R'mi aktif veya pasif hale getireceğim. Hemen testimizi yapalım. Joystick'imi ileri dedim. Gördüğünüz gibi ileri yazdı. Geri yaptım. Geri yazdı. Sağ yaptım. Sağ yazdı. Sol yaptım. Sol yazdı arkadaşlar. Şimdi buton üçe basıyorum buraya. L E D kapalı dedi. Bir kez daha basıyorum. Şöyle arkadaşlar. Evet, L E D açık dedi. Buraya açık olduğunu görüyoruz. Şöyle basıyorum, L E D kapalı. Basıyorum, L E D açık. Bazen ufak bir gecikme yaşanabiliyor arkadaşlar. Açık ve kapalı olarak ne yapıyorum? Uzaktan L E D'imi kontrol ediyorum. Ayrıca kapattım L E D'imi. Şuradaki L D R'm var. Bakın üzerine elimi getiriyorum veya açıyorum. Şu an herhangi bir işlem yapmıyor. Hemen buton dördüme geliyorum. Basıyorum arkadaşlar buton dörde. L D R aktif dedi ve L E D'imiz yandı. Burada arkadaşlar ışık seviyesini algılıyoruz L D R ve belli seviyenin üzerinde ışığı otomatik yakıyor. Üzerini kapatıyorum örneğin. Bunu değiştirebilirsiniz. Ben üzerini kapattığımda ışığın sönmesini istedim. Gördüğünüz gibi elimle üzerini kapattım. Işık söndü. Açtım, yandı. Kapattım. Işık söndü arkadaşlar. Bu haldeyken bir daha basıyorum. Şöyle elimle tam tutayım. Evet, L D R kapandı. L D R kapandığında arkadaşlar herhangi bir sıkıntı olmasın diye lambanın sönmesini istedim. Bakın artık elimle getiriyorum veya açıyorum. Lamba herhangi bir şekilde yanmıyor. L D R çünkü pasif durumda. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Evinizde bir akıllı lamba var. İşte uzaktan L D R'yi aktif ettiniz. Kullanıyorsunuz. İşte akşam olduğunda yanıyor veyahut da sabah olduğunda sönüyor. Ama siz işte bir yere gidiyorsunuz, evde olmayacaksınız. Bu sistemi kapatmak istiyorsunuz. Bu şekilde uzaktan sistemi açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. üç tane farklı olayı ne yaptık? Yine uzaktan kontrol ettik. Peki gelin şimdi bunları nasıl yaptık? Kodlamasını nasıl yazdık? Birlikte bakalım. Kod kısmına geldiğimizde arkadaşlar iki tane kod karşılıyor bizi. Bir tanesi verici kodumuz, bir tanesi alıcı kodumuz. İlk önce vericiden başlayalım. Include Virtual Wire diyerek arkadaşlar ne yapıyoruz? R F dört yüz otuz üçün kütüphanesini ekliyoruz. Bunu internetten indirebilirsiniz. Birçok kaynakta mevcut. Daha sonra X A sıfıra bağlı, Y A bire bağlı, buton üç dörde bağlı, buton dört beşe bağlı olarak ne yaptım? Pinlerimi define olarak tanımladım.
Geldim arkadaşlar değişkenlerime. Char tipinde bir veri tanımlıyorum. Ayrıca X ve Y değerlerini tutacak olan değişkenlerimi tanımlıyorum. Yani buradaki A sıfır ve A bir pinlerini okuyacağız. Bunların içerisine gelen değerleri aktaracağız. Buton üç ve buton dört için de aynısını yapıyorum. İşte bastığımızda bir, basılı olmadığında sıfır değerleri versin diye. Bir de arkadaşlar butonların durumları var. Neden? İşte butona bastım, karşıda led sürekli yanıyor. İkinci kez bastığımda sönüyor mantığı var ya. İşte bunun için butonun durumunu bilmemiz gerekiyor. Geliyorum setup'a. Setup'ta seriali başlattım. Yani şuralarda görmek istersem bunu başlatmam gerekiyor zaten. Şuradaki üç satırlık kodumuz bizim radyo frekans sistemimizin başlatması işlemleri. İşte üçüncü pini kullanıyoruz. Siyah kartımızda, verici kartımızda üçüncü pini kullanıyoruz. Ve dört bin olarak hızını ayarlıyoruz arkadaşlar. Karşıda da aynı hızı ayarlayacağız. Daha sonra pin modumuz var. Input olarak butonlarımı ve joystick'imi ayarladım. Loop kısmına geldiğimde değer okumalarını yapıyorum. Analog read diyerek X ve Y değerlerini okudum. Ve butonları da arkadaşlar digital write olarak okudum. Bunları iki yüz milisaniyede bir yapsın olarak delay koydum buraya. Daha sonra artık veri işlemlerine geliyoruz. X değerimiz altı yüzden büyük olursa karşıya dört değerini gönderecek. X değerimiz iki yüzden küçük olursa üç değerini, Y değerimiz altı yüzden büyük olursa bir değerini, Y değerimiz iki yüzden küçük olursa iki değerini gönderecek. Bunların dışında kalanlarda da sıfır değerini gönderecek arkadaşlar. Bu şekilde tam tersi olarak yazdım buraya. Sonra butonlarıma geldim. Buton üç değerim bir ise, yani ben buton üçe bastıysam ne yapacak? Butonun durumunu kontrol edecek. bir sıfır ya da bir olabilir arkadaşlar. Buton durum sıfıra eşitse ne yapacak? Buton durumu bir yapacak. Karşıya beş gönderecek. Yani ilk bastığımda karşıya beş yolladı. Daha sonra iki yüz milisaniye bekleyecek ki parmağımı butondan çekeyim. Ama arkadaşlar buradaki buton durum sıfıra eşit değilse ne yapacak? Buton durumu sıfır yapacak ve karşıya altı yollayacak. Yani ikinci bastığımda da karşıya altı gidecek. Yani karşıya bir beş, bir altı, bir beş, bir altı olarak gönderiyor. Aynısı buton dört için de geçerli. beş ve altıyı otomatik olarak kumandadan led yakmak için kullanıyoruz. yedi ve sekizi ise L D R'yi aktif pasif hale getirmek için kullanıyoruz. Burada da arkadaşlar karşıya veriyi gönderiyoruz. Buradaki işlemleri de yazarsınız. beş milisaniyede bir gönderiyoruz. Şimdi gelelim alıcı kısmına. Yine kütüphanelerimizi ekledik. Bu sefer I kare C modüllü ekranımız var burada. Bunun kütüphanesini de buraya ekliyoruz. Ve biz Liquid Crystal I kare C'yi ne yapıyoruz? on altıya iki olarak kullanıyoruz. Satır sütun olarak kullandık arkadaşlar. Türümüz bu. Sizin kullandığınız farklıysa ona göre kütüphane ve buradaki ayarları yapmanız gerekebilir.
Ve bizim mavi kart üzerimizde L E D'imiz dörde bağlı. L D R'miz A altıya bağlı. L D R değer diyoruz. İşte ortamdaki ışık seviyesini A altı üzerinden ölçecek. Ve arkadaşlar bu değer içinde saklayacak ki biz de o sayıya göre işlem yaptıracağız. Yani bulunduğunuz ortamı önceden bir test etmeniz gerekiyor aslında. Sonra gelen veriyi tutmak için receive char olarak tanımlıyoruz. Bir de L D R aktif olarak bir boolean değişken tanımladık. İşte yedi geldiğinde true yapacak. sekiz geldiğinde false yapacak. Açıp kapatacak bir nevi L D R'yi. Şimdi setup içerisine geldik. Serial'i başlattık. Şurası standart işlerimiz. Burada arkadaşlar mavi kartta ikiye bağlı. O yüzden buraya iki yazdık. Siyah kartta üçe bağlıydı. Burada ikiye bağlı. İkisinde de dört bin hızını kullandık ve başlattık arkadaşlar. R F'yi alımını başlattık. Pin modlarımız var. L E D'i ve L D R'yi tanımladım. L D R'yi tanımlamasanız da olabilir. Standart olarak zaten input olarak tanımlar. Ama herhangi bir sıkıntı olmasın diye buraya tanımlamasını da yaptık. Sonra arkadaşlar L C D nokta init diyerek L C D'mizi başlatıyoruz. Bu tabi L C D begin olarak da olabilir. Yani indirdiğiniz kütüphaneye göre değişebiliyor. Init veya begin olarak başlatma yapıyoruz. Ve L C D'mizin ışığını açtık. Sonra loop kısmına geliyorum. Burada gelen mesajla ilgili işlemleri yapıyor. R F üzerinden gelen mesajlarda işlem yapıyor. Bu da arkadaşlar tanımladığı işlem uygunsa ne yapıyor? Receive içine ilk gelen karakteri alıyor. Yani gelen veri içerisindeki ilk karakteri alacağız. Burada da zaten standart işlemlerini görüyorsunuz. Şimdi switch'i kullandık. İşte koşulları da kullanabiliriz. Switch case yapısını da kullanabiliriz. Bir kez de switch case kullanalım burada. Gelen değer yazıyoruz. Case'de de gelen değerleri tek tek karşılaştırıyoruz. Yani buradaki eğer ise olarak düşünebiliriz mantığı. Şimdi receive char'ı bir kere yazdık buraya. Bu sıfıra eşitse ne yapıyor? İşte durdu yazısını ekranda göstermede. Daha önce bir durdu yazmıştım arkadaşlar sıfırda. Ama daha sonra bu çok hoşuma gitmediği için kaldırdım. Burada da önceki yaptığım not duruyor. Break'ler arkadaşlar bu case'ten çıkmamızı sağlıyor. Hepsinde break olduğunu göreceksiniz. Şimdi sıfır olduğunda ekranda hiçbir şey yapmayacak. En son yazı orada kalacak. Ama bire eşitse ne yapıyor? Önce ekranı temizliyor. Kursörünü ayarlıyor. sıfıra sıfır noktasına gidiyor. Ve arkadaşlar L C D ileri yazıyor. Diyelim ki L C D'de bir sorun oldu. Buradaki ekrandan da test etmek için serial println'i de kullanabiliyoruz. Evet, şimdi devam ediyorum. Case ikiye geldim. Burada L C D'yi temizledim. Set kursörümü ayarladım. Geri yazdım. üç olursa sol yazacak. dört olursa sağ yazacak. Şimdi gelelim beşe. Artık buradaki joystick bitti. beş ve altı L E D'imizi kendimiz yakmak içindi. Ne yapıyoruz? beş geldi. L E D'i high yap. Ekranı temizle. Kursörü ayarla. L E D açık yaz diyoruz ekrana. altı gelirse L E D'i kapat ve ekrana L E D'i kapalı olarak yaz diyoruz. Şimdi yediye geldik. yedi verisi gelirse L C D pardon L D R aktifi true yapıyoruz. Hani L D R'yi aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Temizleme işlemlerimiz ve ekrana yazı işlemlerimizi yapıyoruz. Break diyerek çıkıyoruz.
sekiz gelirse L D R aktif false olarak geliyor. Yani L D R'yi kapatıyoruz. L E D'imizi de otomatik olarak kapatmış oluyoruz. Ama bunlardan başka bir veri gelirse, buradan herhangi bir veri gelmez arkadaşlar ama hani switch case yapısında default olarak da var. Yani bunların dışında bir şey gelirse ekrana geçersiz komut olarak yazacak. Ve altta bir fonksiyonumuz var. Yani buradaki L D R aktif kısımlarını buradan kontrol ediyoruz. L D R aktif olursa ne yapacak? L D R'yi okuyacak arkadaşlar. L D R pininden okuma yapacak ve L D R değeri alacak. Daha sonra L D R değer elliden büyükse L E D'i yak, değilse L E D'i söndür yaptım. Ve bunu iki yüz milisaniyede bir kontrol edecek. Şimdi arkadaşlar ilk yaptığınızda bir kontrolünü sağlayın. Yani L D R'nizden hangi değer geliyor? Bunun bir testini yapın ki bu sayıları belirleyebilin. Evet, projemiz bu kadar arkadaşlar. R F üzerinden haberleşme sistemimizi bu şekilde gerçekleştirdik. Dediğim gibi diğer videoları da izleyin. Size hangi parçayı kontrol etme ihtiyacı hissediyorsanız onu kodlayabilirsiniz. Yani kodları birbiriyle değiştirip birleştirebilirsiniz.